Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işte beraber bu WoW oynayacağız. Şimdi güzel bence bir başlayalım. Bu arada sizler de eser WoW eser kodlarını yazarak WoW'daki oynayabilirim. En çok beğenilen o kişinin yorumu like atan işte filan. Onu çekeceğim. 2 vs 2. Orada yeni skill aldım bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani çoğunlukla herkes vardır da sizce nasıl skill almışım? Ampın aldım. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. Bu adamlar başladı. Ya ne yapıyorsun? Hayır, öldürmüş olmasın. O beni öldürmüş olmasın. Hah, oh şükür. Beleş şey vermiş olurdu yoksa. Helal. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Helalsin. Şöyle şey attım. Bu iyi, bir tanesine vurdum. Aa, o skill arkadaşımda da varmış. <laughs> Şöyle elimde böyle bıçak. Hayır ya. Koş arkadaşım. İyi oynuyor arkadaşım için. Fedaya gidiyorum. O bir tane adam oynamıyor mu? Yok lan, oynuyordu. Oy, güzel bomba.
Esad bombası. <laughs> Esad'ın bombasını ilk tadan helal. İlk obban Esad'ın bombasını denen oldu. Ya bir de kılıç sallamaya çalışıyor lan bu. Helalsin lan. Oy, kılıçla 1 vs 2 mi? Of of of, hem de bir canla sizi böyle alırım lan. Sizi böyle alırım. Vurdum biraz. Hayır ya. Arkadaşını tutuyor galiba. Lan hayır ya. Hayır. Böyle şey yapacağım. Yine de güzel. Hadi alırsın. Öldü mü la? Ha, ölmüş la bu. <laughs> Ya kulüpteki de bir şey deyip duruyor ya. Çok konuşuyor. <coughs> Esad'ın bombasını ilk deneyen var. Dur. Şimdi elimde patlayacak. Oy, bir bombayla iki kişi miydi? Bir bombayla iki kişi güzel. Güzel abi, çok güzel. Bir flash atacağım. Derken güzel abi, güzel. Çok güzel. Arkadaş da helal. Çok güzel oynuyor. O videoyu izliyorsan çok güzel oynuyorsun. Bileğin hakkıyla. Öyle diye düşünüyorum. Ya helal lan bu. Güzel güzel, mükemmel bu. Şimdi şu adama dalalım biraz.
Kim vurur lan benim arkadaşımı? Böyle intikamınızı alırız. Kaç Allah, kaç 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 kaç. <laughs> Kaç. Bu arada arkadaşlar, bu skin sizlerde Amp'ın skin'i var mı? Onu soracaktım de. Bu arada arkadaşlar, hala like atmadıysanız bir de abone olmayı unutmayın. Daha ben de bir an. Lan adam nerede? He. Vurdu galiba az önce. <laughs> Vurma arkadaşım. Hayır ya. Bu arada ben hala ölmedim. Son kill. Ah. Hadi vur. Ya vursana. İnadına vurmuyor var ya. Ben de o zaman giderim şu arkadaşıma tavuğuna, ölmeyeyim. <laughs> Ölemedim. Çünkü yetişemedim. Helal. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Elveda.